Bu setimizin uygulanışını şöyle özetleyeyim, uygulama süresini sizlere. on iki tane D V D'miz, yani eğitimin bütününü kapsayan bu on iki D V D'yi maksimum beş günde, günde ortalama üç saat ayırarak bitirmeniz gerekiyor. Tabii ki bu üç saate verdiğiniz aralar dahil değil. Toplam uygulama süreniz, ona ayırdığınız süre üç saat olmalı. Ha, bunun dışında hangi o gün içerisinde hangi zaman diliminde yapacaksınız bunu? Bir kısmını sabah, bir kısmını akşam mı yapacaksınız? Ne kadar sıklıkla ara vereceksiniz? Bunlar tamamen size kalmış. beş gün günde üç saatin ardından yirmi bir gün günde yirmi dakikalık bir uygulama bekliyor sizi. Neden yirmi bir gün günde yirmi dakika? Aslında o beş günde elde etmeniz gereken şeyleri elde edeceksiniz. yirmi bir gün günde yirmi dakikalık süreci pekiştirme süreci olarak düşünün. Yani elde ettiğiniz sonucu otomatik pilota atmak, artık yeni alışkanlığınızın anlayarak hızlı okuma olmasını sağlamak için yapmanız gereken bir süreç. Yani sadece beş gün günde üç saat, ardından yirmi bir gün günde sadece yirmi dakika bunun için yeterli.